Yani bu göreceğiniz
4000 lira mı?
Bir günlük.
Bir günlük.
Bu video için şu an.
Verdik. Yani bu göreceğiniz aslında aylık 120.000 TL'ye denk gelen bir beslenme.
Oha!
Ben şimdi bir gün boyunca neler yediğini anlatacağım size arkadaşlar. Ufaktan videoya geçelim. Burada 12 tane yumurtamız var. 32 tane sosisimiz var. 1 kilo pastırmamız var. Burada bir paket tost ekmeği.
Kanka kahvaltı da kahvaltı ama şimdi ha.
Kanka bunu yesem ölürüm.
Üzüm reçelimiz var ve birazcık kahvemiz var arkadaşlar.
Bu ama bunun yanında diyet kola değil mi abi?
Birazcık. Bu adam her kahvaltısında dünyanın en ağır adamı olmayı korumak için bunları yiyormuş. Niye böyle bir şeyi korumaya çalışır bir insan, ona da aklım ermiyor benim. Ama yani video geçmeden kanalıma hala Abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Dünyanın en ağır adamın beslenmesi.
Bu şekilde destek olabilirsiniz bana. Dünyanın en ağır adamı olmak hiç kolay değil. O zaman şöyle ufaktan başlayalım arkadaşlar.
İkiliye bak, sosisle yumurta.
Süper ikili de bu kadar fazla değil yani.
Güzel kahvaltı.
Hayır, üst üste koyup yedi ya.
Ağzın tadını biliyor.
Bunları yiyor ya,
Şu kahvaltı boyutlarda değil de biraz daha normal boyutlarda yesek çok okey olurmuş.
Ufaktan.
Ulan bunu ben bile söylüyorsam yani düşünün arkadaşlar. Biraz su içelim.
Afiyet olsun.
Oh, Walter Hudson'dan değil arkadaşlar, Tuna Tavus'tan. Var ulan bizim
Bir şey söyleyeyim mi? Ben genel olarak bu tarz videolar izlerken hep bu videoların yani yedikten sonra çıkışını düşünen bir insanım. Bilmiyorum, sizde de belki vardır. Yani kanalizasyon gibi olur büyük ihtimalle.
şeklimiz.
Hani neyse dur, tadımız kaçmasın şimdi ya.
Var arkadaşlar. Eddie Hall'un beslenmesi çok geliyordu. Hani şu an Eddie Hall burnunda tutuyor arkadaşlar.
Zorlandı gibi ha.
Büyük ihtimalle bunları bu şekilde oturak yemiyordu bu arada. Bence bütün öğünlerini yatakta yiyordur. Çünkü yani kaç kiloydu? 540 kilo muydu? Oha yani kalkamazsın ki lan o kiloda.
Bu ne demek ya?
Midem değil, çiğnemekten çenem pump oldu. <laughs>
Eray'ın günlük yemekleri gibi buna.
Bak bir paket tost ekmeğini ben normalde yerim. Hadi 12 yumurtayı da yerim. Hadi 32 sosis de yerim. Ama kardeşim 1 kilo pastırma ne demek lan? 1 kilo pastırma bitmiyor arkadaşlar. Bir insan neden dünyanın en ağır adamı olmak için her gün böyle beslenir lan? Harbi aklım almıyor yani. Düşünsene bir alışıyormuşum her gün.
Abi pastırmayı sevmeyen ben pastırmayı normal mesela bu şekilde yemem. Ama böyle mesela menemene falan güzel oluyor bence. Ama diğer türlü hani He,
Pastırmalı menemen mi oluyor lan?
bir şeyin içine konunca akıyor ya.
oğlum. Çok güzel oluyor.
Pastırmalı tost mos.
Ben hiç yemedim pastırma.
Ama yani sade ben sevmiyorum harbiden.
Humusta da güzel oluyor meze olarak.
Sade güzel değil.
Böyle kahvaltı ediyorum.
Daha hiç denk gelemedim.
<laughs>
Aa, yemek bitmiş.
Kuru fasulye de güzel oluyor evet.
Oh.
Toprak istiyorum.
Ah. Siz siz olun, dünyanın en ağır adamı olmayın arkadaşlar.
İçecek ne Eray?
Abi.
Zaten aylık 120.000 TL'ye beslenme sağlayacak durumunuz yoksa olamaz.
Abi sindirsin diye.
Ulan chat de tam yapıyordu ha vallahi.
Ben olamam. Bir şeyler çiğnemekten yoruldum. Pastırmayı çiğnemesi bayağı zor.
Vale'den herkese selam var.
<laughs> Aleykümselam.
Kimin?
Aleykümselam.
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 Kimin anlamadım.
Ah.
Ben de anlamadım.
O ne?
Oh. <laughs>
Sen ne kadar yiyebilirdin buranın?
Ben de bittim.
Kanka ben imkansız ben.
Eray sosislerin yarısını yerdi.
Ya %1'ini bile bitiremezdim kanka ben. Vallahi billahi. Hele pastırma hiç yiyemezdim. Ben sosisli yumurtayı gömerdim de ekmeği mekmeği. Ama pastırmayı mastırmayı yiyemezdim baba. Vallahi. %6 5'ini yerdim dostum, öyle söyleyeyim sana.
Anladım.
Ben biraz uyuyacağım arkadaşlar.
Ben sosisleri bitirirdim bence.
Şekerleme atacağım bunun
Ben de bitirdim.
Sosisleri ben yerdim onları da harbiciğim, yalan olmaz.
üstüne. Sonra sıradaki öne geçiyoruz. Arkadaşlar video devam etmeden önce sizlere çok güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum.
Sponsor geçebilirsin.
1600'den
Sponsor herhalde bura.
Tamam.
Geçelim.
Ha.
Abi
fazla oyunu yani. Ara önümüze geldik.
Yemeği nasıl aldığı anlaşıldı.
Bu hayvan diyecektim. Allah rahmet eylesin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yedik ve ben üstüne bayağı bir uyudum.
sistemi çok güzel lan.
Aa adam ölmüş.
Uykumda terledim. Ağzımdan salyalar akmış. Öyle bir uykuydu yani.
Yaşayabilirse sıkıntı zaten.
O kadar ağır bir kahvaltıydı ki gözlerim kanlanmış zaten yemekten sonra. Neyse. Kahvaltıdan sonra bir adet ara öğünümüz varmış arkadaşlar. 4-5 tane çikolata yiyormuş. Ben aldım böyle bir şeyler. Hershey's aldım, Snickers aldım, Toblerone aldım, Kinder aldım ve Godiva aldım. Bunları gömüyormuş kral. Gömelim abi. Hershey's'den başlayalım. Üstünde Milano dedi bana cano. <laughs> Yanlış mı söyledim? Toblerone severiz. İsviçre'nin soğuk dağlarının tadı var.
Şu ara öğündeki kalori benim günlük yediğim kalori ha.
Ah, bu arada ilerleyen önlerde böyle bir ön daha varmış.
Vallahi benim de öyle.
Ah.
Oğlum ya o şey değil zannettim lan.
Kalorisi orada.
Ben bilmediğimden soruyorum. Eray bir durdursana.
Buyur abi.
Şimdi bunun yaptığı sporda alınan kalorinin çok bir önemi yokmuş ya. Neden öyle?
Sumo güreşçisinde mi?
O sumacı değil ya.
Onlara güç lazım ya.
Tabii
Sumo
Sen
güç lazım.
güreşçisi.
Hepsi kasa mı dönüş?
Tuna Tavus için mi diyorsun?
Aynen. Ağır bir şeydi galiba. Chat biliyordur.
Strongman'de mi? Neydi?
Powerlifter diyorlar bak. Ha onda. Niye öyle?
Bilmiyorum ki valla, ben öyle iş yapma.
Ya daha fazla güç veriyor illa ki de.
Aa bak diyor ki adam yakıyorlar diyor çünkü bak mesela.
Doğru.
Oğlum bu çocuk
Harbiden oğlum öyle ağırlık
Mesela
ya?
kaldırsalar yani.
Tuna Tavus'un metabolizması ile seninkisi bir değildir.
Şey mi?
Yo
Evet.
Bir de.
biliyorum da yani.
Ah. Kulaklarım tıkandı. Bu da sağlık belirtisi galiba.
Seni yer mesela yani.
Yer doğru.
Her öğün uzunluğu ayrı bir yemek videosu gibi oluyor bu arada.
Mesela chat şeker yemenin sporda bir artısı var mı mesela spor yapanlar için? Mesela ben Tuna Tavus'un Tuna Tavus gibi yapanlar için.
Fitness mı Tuna Tavus gibi mi?
Hani ağırlık kaldıranlar için. Enerji olarak şey olarak.
Bilmiyorum, Tuna Tavus her öğününde mesela tatlı yiyor yani şeker.
Evet ben de o yüzden sordum zaten.
Enerji olarak daha çok.
Güç, enerji olarak. Ha anladım. Tamam. Çünkü bizim spor hocası vardı. Bizim hani yaptığımız hani tabii Tuna Tavus gibi yapmıyoruz. Biz hani ağırlık mallık kaldırıyorduk da. Çikolata yiyen orospu çocuğudur diyordu bizim. Biz öyle hani bizi öyle ikna ediyordu, anladın mı? Böyle bir değişik bir yöntem vardı bizim hocanın da. Ama sağ olsun yani birazcık verdi de harbiden de yemedik yani. O şekilde o yüzden bir sorayım dedim yani. Buradan da selamlar. Malta ve Piyaz'da isim vermeyeyim şimdi. Biz samimi olduğumuz için aramızda küfürleşiyorduk da.
İçim yandı lan. Alev aldım, alev aldım. Bunların hepsini yedik.
Su için helal olsun.
Ama oh, sonraki öne geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Ben galiba <laughs> yine uyuyacağım bu arada. <laughs> Kaç kalori aldım ben burada bunları. Sonraki öne geçiyoruz. Bir sonraki öğün işte bu arkadaşlar. Subway'den Philly sandviçi.
5050 kalori ananı sikeyim.
İçinde biftek, bir şey peyniri, bir şey peyniri. Neydi o peynir?
Bunun bir tanesini yerim.
Unuttum. Özel bir peynir var arkadaşlar.
Ben bunun ikisini gömerim.
Karamelize edilmiş soğan ve yeşil biber var.
İkiyi zorlarım.
Ben ikiyi yerim rahat yerim.
2,5 litre
İkiyi değil de 1,5 olabilir belki.
kola var. Patatesimiz var. Bayağı büyük. Böyle ketçapla metçapla yiyeceğiz.
1,5 nasıl? İkisinin birleşimi mi?
Oh, hadi bakalım.
Yok biri yiyeceğim bir de yarım yiyeceksin işte. Maymun.
1,5'u nasıl ikisinin birleşimi olarak anladın ya amına koyayım?
Salak amına.
Mal mısın ya? Onlar ikiye bölünmüş değil mi ya?
Bir şey değil mi? Şunun bir tanesini normal öğünüme eklerim.
La sen mi?
Çok güzel arkadaşlar.
Kanka boş versenize.
Bayağı beğendim.
Ama bak kolalar zero değil mi?
Kola zero oğlum.
Diyette.
Sanki her öğün ayrı bir yemek videosu gibi bu arada. Oh, ASMR. <laughs>
<laughs>
Kola içiyorum ya bir yandan da.
Barış yarılıyor kanka şu an.
Barış geğiriyor <laughs> falan yapıyor böyle.
<laughs>
Kendi yiyemiyor ya bu kadar.
Kafayı yiyeceğim.
Arada gaz salıyor böyle.
Ben de
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben yemek yerken sürekli burnum akar. Sürekli böyle bir oradan bir akıntı oluyor. Niye oluyor bu? Sizde oluyor mu?
Ben bilmiyorum valla.
Bunun olduğu ben birkaç kişi gördüm bugüne kadar. Dedemde falan vardı. Bunu yaşayan varsa yorumlara belirtsin. Harbiden bayağı rahatsız edici bir şey yani.
acıdandır belki.
Bu arada arkadaşlar sandviçlerden
Alerji mi?
aslında 4 tane yok. Yani bir tanesi bu şekilde böyle tek parça bu.
Yemeğe mi alerji?
Bu bir sandviç oluyor yani.
Bak şunu yerim.
Allah'ım yardım et.
Yok kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, diğer.
Buradan Goril Faruk'a selamlar olsun. Faruk'la böyle bir aydır falan video çekmiyoruz arkadaşlar. Ama güzel videolar gelecek. Acaba dünyanın en ağır adamı Walter Hudson ben öyle 70 kiloluk adamdan dayak yemem diyor mudur?
Ben Tuna Tavus'u döverim, yanında bir de Goril Faruk'u da döverim mesela. Mesela. Oğlum ben bunları ediyorum ya bu arada.
Sen ölmeyi istiyorsun bence.
Ben evimden çıkmadığım için bu lafları ediyorum ha. Gidip adam ondan sonra şey yapmayın yani. Geçen gördüm Goril Faruk'u şeyde, etkinlikte. Goril Faruk'a şey dedim. Ben de şey yemek videosu çeker misin dedim. O da çekerim dedi. Onunla da bir sözümüz oldu. Dur bakalım o ne zaman yalan olacak. Hadi hayırlısı.
Çok iyi.
Hadi bakalım. Gelsin Goril Faruk'u da döveyim. Tuna Tavus'u da döveyim. Goril Faruk harbi o beni omlet yapıyordu ya chat videoda bir tane. Yumurtalar içerken.
30 30 yumurta, 30 yumurta.
Harbi beni öyle yer ağrı.
Ananı avradını ya.
<laughs>
Aklıma geldi.
Eray düşünsene suya bir video çekiyorsun böyle yiyor bu kadar yemek yiyor. İğrenir misin?
Kim? Su mu?
Ha ya
Yo, niye iğreneyim?
kameramanı şey ya.
Yo.
Sevgilisi ya.
Sandviç bitti. Biraz patates kaldı. Ah patates.
Canım kola çekti işte.
Şu an Tuna Tavus yemek yiyor. İğreniyor muyum amına koyayım? Biraz.
Şekerimden sonra iğreniyorum.
<laughs>
Ah.
Yarası.
Ah. Bu öğün de bitti.
Kadir şey yazdı ne sıçar ha yazdı.
Sıradaki öğüne geçiyoruz. Kapat. 5 tane çikolata var. Bu da yemek üstünde tatlısıymış arkadaşın.
Abi şu kaloriye bak ya.
Milka Oreo'lu. Göm baba göm.
Oğlum bu adam ne yiyor amına koyayım ya?
Allah'tan insaflıymış. Bunların yanında kola falan içmiyor. Yine bir Godiva.
<laughs> Güzel.
Bir şey diyeyim mi? Günlük en kötü 1.000 lira gidiyordur yemeğe.
Toblerone. Sevdiğim şeylerden
Kanka günlük 4000 lira dedi ya video başında.
Ha, bu duymadım ben pardon.
1000 lira ne la? 1000 lira olsa çok iyi.
Dinlemeye ki.
tiksindim bu videoda ya.
<chuckles>
Tek öğün 1000 lira zaten.
Kıkırdakları daha gelişmedi.
Pardon, tek öğün mü dedi 4000 lira?
Bu ay günlük öğünü fatura gösterdi. Gün boyu yiyecekler 4000 lira.
Ha tamam bu. Tamam ha okey. Ben de şaşırttım yani.
Mars.
Azaldı.
Hocam.
Aşırı şekerim çıktı. Bu öğünden sonra biraz daha uyurum. Sonra akşam yemeği.
En çok hangisi canını çektirdi?
Hiçbir.
En azı.
Ah!
Sabah kahvaltısı güzeldi bence.
Kahve iyiydi kahve.
Ben biraz uyuyacağım. Biraz şekerleme yapacağım.
Kahvaltı giderdi.
Çünkü bayağı şekerim çıktı.
Evet.
Böyle o kadar halsizleştim ki size anlatamam.
Kahvaltı güzeldi.
Biraz uyuyup akşam yemeğini de yiyeceğim.
Pastırma hariç.
Son öğünle görüşmek
Ama sandviç aklımda kaldı.
Golü bana dis mi attı?
üzere.
E tamam gelsin döveyim, öyle ya, konuşmak da olmaz bunlar. <laughs> Duzi ben galiba yakın tarihte ölebilirim, haberin olsun.
Abi.
Onunu sikeyim, bu ne?
<laughs> Of.
Asıl olay burada oğlum. Asıl kalori burada.
Son öğünümüz. Biraz uyudum, kendime
6100 kalori.
O patateslerine gömerim.
geldim. Biraz sindirmişim o yediklerimi yani şu an iyi hissediyorum.
Siz patatesin şuradaki şeyini yiyorsunuz mu?
Burada
Ben yiyorum.
Ben de
Yiyorum,
Ben de yiyorum.
yiyorum.
çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor değil mi?
Bir de tuzlu
Bayağı güzel oluyor.
Ben de yiyorum.
tuzlu mükemmel oluyor.
Vallahi 10 numara oluyor, iyi tamam.
6 tane patatesimiz var. Büyük böyle kumpirlik patates.
O sağdaki ne?
Evet, çiğ et niye yiyor abi?
Bunların üstüne tereyağı eritip yiyormuş.
Dur bakalım neymiş o.
6 mısır koçanı yiyormuş. Burada değişik bir et var arkadaşlar.
O pirinç la bence.
Normalde buna ham steak deniyormuş ama bizim ülkemizde yok. Bir de o domuz olduğu için öyle bir şey almadım zaten.
Helal olsun.
Helal olsun.
Aynısının dana versiyonu.
Helal olsun.
Burada elmalı turtamız var.
Eray abi olsa alırdı, helal olsun.
Burada da bir şişe sodamız var arkadaşlar.
Vallahi alırım.
Ufaktan gömmeye başlayalım. Her zaman önce proteinle başlarım.
Oğlum çok güzel duruyor ama bu ne la bu?
Oo. Damarlar şöyle bir iyice bir
Evet.
Kurutulmuş et olabilir mi?
tıkansınlar.
Bilmiyorum ki.
Oo, damarlara cila.
Yerim yani, anladın mı?
Kavurma gibi durmuyor mu?
Ne kadar da sporcu bir öğün. Tereyağını böyle eritiyorum. Bak burada. Ha mesela niye 6 patates? Niye 6 mısır yani? Niye 5 olsa kilo mu vereceğim kardeşim?
O ne lan? Eray bir tane klip gelmiş. Ya siz ne ara adama gittiniz söylediniz ya?
<laughs>
Baba sen adamın bana yanlış klibini attın. Sen salak mısın ya? <laughs> Niye attın bana?
<laughs> Burada bir şey yok.
Evet
He?
Kardeş canı yattı ya yalnız.
çekeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Eray'a cevap vereyim. Pazartesi kafese gelmezsen adam değilsin. Nerede?
Gelmiyorum. Gelmiyorum. Gelmiyor. Ben evimden laf atarım. Gelip dövebiliyorsan döv. Gel. Şu zamana kadar kimse bilemeyecek.
Güvenlik yiyorsa güvenliği geç.
Hayır, şu zamana kadar kimse bilemeyecek. Kim dövecek bilmiyoruz şu an. Goril Faruk mu döver, Eray mı döver bilmiyorum. Gel dövüyorsa. Gel.
Güvenliği geçebiliyorsun ama Faruk.
Gel.
Mehmet Oruç geçiyor yani.
Metropol İstanbul'a gel. Gel. Gel Metropol İstanbul'a.
Mehmet Oruç geçebiliyor.
E gel.
Gelmiyorum kafes dövüşüne. Hadi bakalım.
Ah, buna biraz tuzlu gider arkadaşlar bunlara. Süt mısır. Abime süt mısır verelim. Oh.
Oğlum siz ne katını söylüyorsun?
Ya.
Berke salak mısın lan sen? Niye katı söylüyorsun?
Nasıl söylüyorlar?
Katı söylemiş bir de adama ya.
Oh.
Allah Allah.
Oğlum şu et tadı çok iyi midir ya?
<coughs> Oh, oh, gel bakalım gel bakalım.
Abi onu öyle yeme ya. Heh.
Patates kabuğuyla yeniyor mu?
Tamam.
Yenir mi?
Yenir abi.
Oğlum fark ettim mi olayı?
Yenir abi. Of.
Tereyağı <laughs> arasına koydum, tost yaptım.
Tarif ver geliyorum dedi. Hadi lan oradan, yemezler. Yayında öyle şey artistik yapma.
Abi.
Heh.
Abi.
Yarın gelsin.
Dur dur ben anladım. Gel lan yarın 7-9 arası gel amına koyayım.
10 kişi.
Tuzla'dayız.
7-9 arası Ataşehir Metropol'e gel yarın.
Abi gelmesin.
Ama 9 olmadan git.
<clears throat> Gel.
9 olmadan git.
Gel yarın 7-9 arası gel. 9 olmadan git ama burada kal burada.
Abartma.
Abi şey oluyor değil mi?
Eray.
Sen bize güveniyorsun. Yerde dızcı diye bağırıyor. Dokunmuyoruz ya.
<laughs> İlyas.
Dız.
<laughs>
Vallahi yemekten konuşamıyorum. Bu önde mısırı çok beğendim. Şöyle biraz daha tansiyon çıksın arkadaşlar. Sporcu kardeşlerim için güzel bir tarif var burada. Patates böyle görüyorsunuz haşlanmış.
Tamam. Tamam. Benim için
Yaras.
Arasına tereyağı koyuyorsunuz. Canan Karatay ne diyor? Tereyağı yiyin. Lan şununla beraber yedim. <laughs> Tek tesellim son öğün olması. Allah'tan bu da Eddie Hall gibi kalkıp gece falan yemiyor. Öyle bak tereyağına bak.
Abi ama et çok çiğ gibi durmuyor mu ya? Ben
Yo, gayet güzel bence.
Buraya oğlum işte.
bayağı çiğ ya.
Maşallah maşallah.
Geliyor muymuş? Tamam söylemeyin şeyi chat. Yarın maça gideceğimi söylemeyin.
Ama harbiden çok yoruldum lan yemekten bugün.
Metropole gelsin.
Son mısır. Mısır defterini bir kapatalım.
Biliyor mu? Ay aman abi.
Ah.
Oğlum mısırın çıkışı geldi aklıma ya. Of.
Hızlı şu tereyağını kafanı dikmen için ne kadar istersin benden?
Ben tereyağdan nefret ediyorum ama 5000 10.000'e
Hangisi?
Senin ben kafanı sikeyim ben.
yerim. Niye ya? Ben nefret ediyorum.
Midem bulandı amına.
Bu defter kapandı. <laughs> Turtaya geçtik arkadaşlar. Ağzım yapıştı şunu yemekten. Ağzım birbirine yapıştı. Ah.
Abi de maşallah.
Oh.
Biz artık bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, destek olmak
Kanka bir şey söyleyeyim. Ne yedi harbiden? Burada var ya bir kaç kilo almıştır ya şu oyunda ya.
Abi üf, 7000 kalori 1 kilo yapıyor.
Öyle mi?
Evet. Kaç kalori aldı lan?
Bu adam kaç kalori yedi?
Çok yedi.
6000.
6100.
5 11.000 oldu.
5050'ymiş şura.
11000. 13, 14, 2 kilo almıştır.
2 kilo falan. 1,5-2 kilo olmuş olabilir ya harbi. İyi yedi. İyi yedi. İyi yedi. İyi yedi. O zaman bunu da izleyelim.
İyi yedi.
Orada